on beş tatilde okudum. yirminci kitabım. Kitabımın adı Tembel Istakoz. Kitabımın yayın evi Damla Yayın Evi. Kitabımın yazı, yazarı Damla Aksoy. <laughs> Bu kitabı dört Şubat iki bin yirmi üç tarihinde okudum. Hikaye bir denizde ve bir kumsalda geçiyor. Hikayedeki ana karakterler Tembel Istakoz, arkadaşları, annesi, babası ve kardeşleri. Hikayede Tembel Istakoz'un arkadaşlarıyla tanışmak isterdim. Hikayede inşallah şudur. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın krallıklarında bir tane tembel, hep uyuyan bir ıstakoz varmış. Bu ıstakoz bir gün tekrardan yine uyuyormuş. O kadar çok uyumuş ki odasını toplamaya gücü yetmemiş. Ondan sonra annesi demiş ki hadi gel kumsala gideceğiz. Çünkü sahilde birazcık egzersiz yapmalıyız. Ama tembel ıstakoz hiçbirini dinlemeyip böyle uyumaya başlamış. Odamı sonra toplarım. Hem ben sizle egzersiz yapmayacağım <laughs> diye uyuyakalmış tekrar. Ama günlerden bir gün o kadar çok uyumuş ki şişman tembel bir ıstakoza dönmüş. Ondan sonra da herkes ha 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 şişko diye dalga geçmeye başlamış. Tabii tembel ıstakoz buna çok üzülmüştür. Ondan sonra da ondan sonra da bir gün bir gün arkadaşlarıyla gezinirken bir anda arkadaşları kaçın diye bağırmış. Çünkü ıstakozun üstüne bir ağ düşüyormuş. Istakoz o ağa yakalanmış. Ondan sonra da demişler ki ona ıskaçlarınla o ağı çöz diye demişler. Ama maalesef ıskaçları artık hiç sivri değilmiş. Böyleymiş. O yüzden ne yapalımmış? Tam da imdadına anne ve babaları yetişmiş. Koşmuşlar ve ondan sonra onu kurtarmışlar. Ondan sonra demiş ki tembel ıstakoz, anne baba bir daha asla senin sözünü dinlemeyeceğim demiş ve burada hikaye bitmiş. Hikaye ben yazsaydım başlığını hmm, hiç çalışmayan ıstakoz koyardım. Bu kitap bana anne baba sözü dinlemek, çalışkan olmak ve yardımlaşmak öğretti. Bu kadar. Görüşürüz.